Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle aklımdaki kişinin benimle ilgili planları neler, neleri planlıyor ve bu planları harekete geçirebilir mi, yapabilir mi? Bunlara bakmak istiyorum. Güzel bir açılım olsun istiyorum. Kolektif bir açılım yapacağım. Yani deste seçmeni yapmayacağım. Kolektif bir açılım yapmak istiyorum. Bakalım aklınızdaki kişinin sizinle alakalı planları nelermiş? Yani ne gibi planlar peşinde sizinle alakalı ve bunları gerçekleştirip gerçekleştirmeyeceğini enerjilerden e, alalım. Kolektifin en yüce hayrına ve iyiliğine olmasını niyet ediyorum. İçsel rehberliğime güvenerek en doğru bilgileri alıp en doğru şekilde sizlere aktarmaya niyet ediyorum. Aklınızdaki kişiye tamamen yoğunlaşın. Tamamen enerjilerinizi aklınızdaki kişiye doğru e, akıtın. E, bu videoyu izlerken ki e, doğru cevaplar, nokta atışı e, cevaplar alabilirsiniz. Uyumlanabilirsiniz. Bakalım duymanız gerekenler nelermiş bu videoda? Ne gibi planları varmış sizinle alakalı aklınızdaki kişinin? Şöyle açalım. Kurban zihniyeti, kutsal tapınak, kayıp, iyimserlik, yolculuk ve ileri geri. Şimdi burada aldığım enerjilerde aklınızdaki kişinin sizinle alakalı planları ne diye sorduğumda bu kişi sizi bir hayatında, kendi hayatında kurban etmiş olabilir. Yani hep siz bu insana karşı ödün vermiş, alttan almış, e, hayatınızı bu insana adamış olabilirsiniz. Ama bu kişi diyor ki yani ben o kadar senin iyi, iyi niyetini suistimal ettim, o kadar çok e, pişmanım ki. Ya bu insan ilk, ilk önce günahlarından arınmak isteyecek olabilir. Yani daha böyle e, sizinle alakalı da bir araya gelebilmek adına e, dualar edecek olabilir, meditasyonlar yapacak olabilir. Çünkü bu insan siz gittikten sonra ya da sizden ayrıldıktan, sizden uzaklaştıktan ya da hali hazırda hala sizin enerjilerinizden enerji vampirliği gibi yararlanıyorsa bu duruma son vermek istiyor. Ama bana kalırsa siz, siz bu insanla ya ayrısınız ya aranızda bir soğukluk var. Çünkü bu insan sizi kaybettiğini düşünüyor. Çok fazla sizi kaybettiğini ve bir daha sizi kazanamayacağını düşündüğü için de e, iyi olmaya karar veriyor. Yani sizin gibi. Çünkü bu insan size nazaran birazcık daha e, negatif enerjilerle yüklü bir karakter olabilir. E, sizin kadar e, ilişkinize Bütünden bakamamış. Yani siz bütünden bakabilmişsiniz ilişkinize. Bir şeyler toparlanabilir. Daha hani çabayla, işte emekle düzelebilir derken bu kişi direkt kestirip atmış sanki, zamanınızı çaldığı için de çok fazla perişan ve sizi kaybetmemek adına her şeyi yapmak istediği enerjileri var burada. Yani planladı, ne gelirse elimden bunu yapmak istiyorum diyor aslında şu anki enerjilerinde. Şimdi bu kişiyle siz e, aynı yerde değilseniz, yani bu kişi şehir dışındaysa, tatildeyse ya da e, yani yurt dışındaysa bu kişi sizin karşınıza gelmeyi planlıyor olabilir. Çünkü hali hazırda bavulunu toplamış ve bir karar almış, senin bulunduğun yere gelmek istiyorum diye. Bakın bu insan diyor ki o kadar çok emek verdi ki bana, emeklerinin karşılığını vermem lazım. Yani çünkü ben onu gerçekten hayatında hiç olmadığım, yani belki bu insanla tanıştığınızda ya da bu ilişkiye başladığınızda bu kişi depresyon bilincinde olabilir ya da depresyona girmiş olabilir ya da hayatının en kötü zamanına denk geldiğiniz için yani böyle bir vicdan azabı çekiyor. Diyor ki yapmamalıydım. Çünkü sen gerçekten kaybedilmemesi gereken bir kadın ya da bir erkeksin. O yüzden konuşmak adına e, karşına gelmek istiyorum diyor. Yani çok fazla kararsız bu konuda ama yani geçmişle gelecek arasında sıkışıp kalmış bu kişi ama e, bir şekilde hareket edip hayatınıza girmek istediği planları var tekrardan. Kararsızlıklarından kopup kendisini iyileştirip gelmek istiyor. Çünkü diyor ki ben dedim git, ben dedim ayrılalım, ben dedim benden uzaklaş, benden sana yarar gelmez, benden sana fayda olmaz. Elimle git, elimle kaybettim ya. Kendim e, elimle kaybettim diyor yani burada planlarını anlatırken ama daha çok e, sizin gönlünüzü almak adına bile planlar yaptığını, karşınıza gelerek kendisini anlatmak istediği planları var. Devam edelim bakalım. E, kesinlikle bu insanla bir ayrılık, bu insan sizin geçmişinizde kalmış ve aranızda gerçekten e, mesafe var. Yani çoğunlukta bu var ve bu kişi e, çok e, gelgitli bir karakter. Öncelikle bunu da söyleyebilirim. Evet, şöyle kartlarımızı alalım. Anlatmaya başlayacağım. E, neyi planladığını, neyi planlamadığını. Bir kere durumunuzu değiştirmek istiyor. Yani ayrı olanlar barışabilir, küs olanlar e, kavuşabilir. Yani ya da hani flört eden, edenleriniz varsa da e, bu kişiyle aldığım enerjilerde çok fazla var. E, bu kişi artık bir karar verip adını koyabilir. İlişkinizin adını koymaya yönelik planlar yapıyor çünkü burada. Ya bakın bu insan siz gittikten sonra gerçekten çok mahvolmuş, bitmiş bir karakter. Ve diyor ki yani aramızdaki bu ayrılığı, bu uzaklığı, bu mesafeyi, bu soğukluğu, iletişimsizliği bitirmek istiyorum dediği planları var.
Ee, ama şu sıralar diyor ki maddi durumum da pek iyi değil. Yani borçlarım var, dengede değilim, hiçbir şekilde stresliyim, hayatımı düzene sokamıyorum. Tam ödedim derken bir şey çıkıyor diyor ve ilk önce bu borçlarımı bir ödeyeyim. Bir de sana olan borçlarım da var diyor. Eğer bu kişiden, bu kişi sizden borç aldıysa sizin de borcunuzu ödemek istediği planları da olabilir. E, bu e, her türlü yani maddi bir borç da olur, e, manevi bir borç da olur. Yani size karşı çünkü çok mahcup bir karakter. E, yani çok fazla dönüşeceğim diyor. İstediğim bir erkek ya da istediğim bir kadın olacağım ya da hani dönüşeceğim derken bir şeylerin farkındalığına varacağım. Yani bir olgunlaşacağım öncelikle diyor. Çünkü ben çocuk gibi davrandım. Yani bir ne denir buna? Soytarı gibi. Sirkteki soytarı gibi davrandım. Seni çok da kale almıyor gibi davrandım. E, sürekli gelgitlerim oldu. Sana da paylaşamadım bu durumu. Seninle sana da anlatamadım. Ama hepsine veda edeceğim diyor. Yani planlarında. Ve e, aldığım enerjilerde e, bu kişi sizinle hesaplaşmak istiyor. İçindekileri dökmek istiyor. Siz bu insana ne söylemek istersiniz bunu merak ederek bir yüzleşme yapmak istiyor sizinle diyebilirim. Bir mahkeme kurmak istiyor yani kendince ve e, kendi iç hesaplamasını da yaparak karşınıza gelmek istediği enerjiler var. Sizinle güzel, güzel iletişimler kurmak istiyor, yazmak istiyor, aramak istiyor, ılımlı yaklaşmak istiyor. Çünkü çok fazla canınızı yakmış, çok fazla olmaz, işte ben sana yar olmam, işte biz hayatlarımızı birleştiremeyiz, biz tamamlanamayız, ayrı kalmalıyız ya da biz ayrı dünyaların insanlarıyız gibi gibi. Yani böyle çok kalp kırıcı e, sözcüklerde bulunmuş olabilir size karşı da diyebilirim aldığım enerjilerde. Fakat kaderi değiştirmek istiyor da diyebilirim bu kişi çokça. Yani aslında burada aldığım enerjilerde e, gerçekten çok fazla şey var. Yani kaderimizi değiştirelim diyor ya. Yani artık durağanlaşmasın hiçbir şey. İkilemliklerde kalmayayım ben. Bizim seninle bir kadersel zamanlamamız var ve o zaman geldiğinde ben harekete geçmeyi planlıyorum da diyor sizinle alakalı enerjilerine baktığımda. Devam edelim. Bakalım ne gibi planları var. Harekete geçmek, harekette bulunmak, girişimlerde bulunmak, dengeye gelmek. Eskisi gibi diyor ki sen bana çok değer verip ben seni sevgi kırıntısıyla beslemeyeceğim diyor. Aramızdaki o dengeyi kuracağım ve haksızlık, sana ettiğim haksızlıklar her neyse bunların cezasını gel benden kes diyor. Yani her şeye varım, her şeye razıyım diyor burada. Hani yeter ki hayatımda kal diyebileceği de bir planı var burada. Ve ama diyor ki birazcık bana zaman tanı. Yani biraz diyor ki bizimle alakalı Bakış açımı değiştirmem lazım. Sen de bana öfkelisin. Birazcık zamanın geçmesi lazım diyor. Yani burada bunu gerçekleştirebilmek adına neredeyse bir altı hafta kadar kendisine zaman biçmiş olabilir. Tarot zaman vermez ama altı burada ikilediği için karşımda bunu söylemek istedim. Ya da altılı vadeler, ayın altı, on altı ve yirmi altılarına da dikkat edebilirsiniz. Bu kişi diyor ki seninle alakalı bakış açımı da değiştireceğim. Yani ben eski ben olmayacağım. Yani böyle seni değersizleştirmeyeceğim, sana değer vereceğim, seni çok fazla seveceğim. Yani hakkını vereceğim sana ya diyor, haksızlık etmeyeceğim. Yani daha böyle duygusal bile yaklaşmak istiyorum sana diyebileceği planları da var. Ama bana kalırsa bu insan hani böyle gerçekten büyük bir bunalım atlatıyor şu sıralar. Bunu da ifade etmek istedim. Yeni bir aşk başlatmak adına planları var sizinle alakalı. Yeni bir aşka başlamak adına, yeni bir sayfa açabilmek adına, gönlünüzü almak adına planları var diyebilirim. Özellikle haberleşmelerle alakalı yazmak, konuşmak, aranızda uzlaşma sağlamak, anlaşamadığınız konulara bir netlik kazandırmak ve aşkınızı dile getirmek. Daha doğrusu kendi aşkını size dile getirmek istediği planları var. Bunu bir kişi aracılığıyla yapabilir. Kendisinden birisi hakkında, daha doğrusu kendisi hakkında birisine git bunları bunları size söylemesi için tembih edebilir. Bir kumpas gibi düşünebilirsiniz bunu. Bakalım ne düşünüyor? Hani ağzını ara dercesine de bir kişiyi size doğru yollayacak olabilir. Sizin ağzınızı aramak adına. Çünkü planları var. Bakalım siz ne düşünüyorsunuz? Ve sonrasında e, engelleri açıp aşıp, yani birbirinizi engellediyseniz, sosyal medya engelleriniz varsa ya da size engel olabilecek, bu aşkı yaşamanıza engel olabilecek her ne varsa bunları ortadan kaldırıp sizin için mücadele etmeyi planladığı enerjileri de var diyebilirim. Tartışması gereken insanlar mı var? Bitirmesi gereken insanlar mı var? Hepsini böyle bir alaşağı etmek istediği planları da var. Bir de çünkü bu ilişkide birazcık da çevre faktörü de etkili olmuş olabilir. Çevredeki insanlar bu ilişkinin yaşanmasını engelliyor diye belki bilgiler aldı, belki kulağına gitti, belki arkadaşlarınız, belki akrabalarınız e, bu kişiye karşı e, bir sert tutum sergiliyorsa da onları dinlemesen diyecek. Çünkü is, ih, e, istihbarat alacak e, bu konularla alakalı ve mücadele etmeyi, daha doğrusu istihbarat zaten almış. Artık bu kişi bunların üstesinden nasıl gelirimi planlıyor. Yani hepsini alt edeceğim sen gör diyor aslında. Ve e, burada diyor ki yani gerçekten sana yaşattığım acının tarifi yok, biliyorum. Yani senin kadar da hissedemem ben ama e, gerçekten e, Seni çok üzdüm, çok kırdım ve kalbini almak istiyorum, gönlünü almak istiyorum diyebileceği planları da var sizinle alakalı ve kendisi de çok mahcup, pişman, pişmanlıklarını dile getirecek size. Ya içinde ne yaşıyorsa dışına da onu yansıtacak diyebilirim. Kendisini baskılamayacak artık. Yani e, bu enerjileri alıyorum. E, devam edelim. Farklı destelerden almak istiyorum. Bu kişinin planları nelerse karşı diye. Ya sizi üzdüğü gecelerin telafisini yapmak istiyor. Biliyorum diyor. Uykusuz geceler geçirdin benim için, kaç gece ağladın. Sen de bir depresyona girdin, belki de kendince psikolojik olarak zarar gördün ve ben bunların hepsini telafi etmek istiyorum deyip karşınıza gelmek istiyor. Çünkü diyor ki ben sana bir söz verdim ve ben bu sözü tutmalıyım. Araya giren üçüncü kişiler olmuş olabilir. Araya giren e, böyle çok gelip geçici insanlar olmuş olabilir ya da işte arkadaşlar, akrabalar vesaire olmuş olabilir. Ve bu sebeple de sizi kırdığı durumlar olabilir. Yani bir şeyi bahane ederek, ya belki de dedi ki benim hayatımda birisi var. Yani üçüncü kişiyi belki de bahane gibi gösterdi ama diyor ki ya bunun gerçek olmadığını sana kanıtlayacağım. Yani böyle bir şey yok diyor aslında. Bakalım aklınızdaki kişinin başka planları nelermiş? Bunlara bir bakalım güzelce. Devam edelim. Ya bir de burada hani can yakıcı sözler de bulunduysa size karşı bunları telafi de etmek istiyor açıkçası. Çünkü diyor ki o zaman ben ben değildim. Ve e, araya üçüncü kişileri aldıysa bu insan, öncelikle planlarında bu kişiyi bitirmek var. Şimdi üçüncü kişiden kastım e, şu. Çok güzel bir ilişkiye giderken, yani çok aşık olduğunuz, çok güzel bir ilişki yaşadığınız eşiniz olur, sevgiliniz olur. Bu kişi daha sonrasında sizi bırakıp bir başkasına gittiyse bu üçlü ilişki olur. Yani ya aslında öteki türlüsü de üçlü ilişki ama benim bahsettiğim üçlü ilişkiden kastım bu. Yani sizi değil bir başkasını tercih ettiğini göstermek. Sizi bir kurban etmek yani hayatta ama sanki bir başına almış bir ders ve e, e, diyor ki bitireceğim, sonlandırmam ve bitirmem gerekenleri sonlandıracağım diyor. Ve e, bunu planlıyor. Yani diyor ki aslında ben başkasına hayatıma almadığımı sana ispatlayacağım. Ya da gerçekten aldıysa da e, bunu bitirmeyi planladığı enerjiler var. Bu kişiyi bitirmeyi planladığı enerjileri de var diyebilirim. Evet, devam edeceğim. Bakalım planlarına bakalım. Olgunlaşacağım diyor ya. Tamamen artık olgun bir eril ya da olgun bir dişil olarak e, hayatına girmek istiyorum diye planları var bu kişinin sizinle alakalı. Ve diyor ki iyileştireceğim seni de, kendimi de, hayatımızı da, yaşananları da iyileştireceğim, bana güven diyor gerçekten. Aramızdaki engelleri aşacağım. Gerçekten aranızda mesafeler olabilir dediğim gibi. Hani uzaktan bir ilişki yürütüyoruz ya da çok fazla uzak kaldık, çok fazla ayrı kaldık diyorsanız da bu kişi bu engelleri aşmayı planlıyor da diyebilirim. Evet, bakalım.
Ne gibi enerjiler gelecek? Hiç beklemediğiniz bir anda bu kişi size sürpriz yapacak olabilir. Hiç beklenmedik bir anda bir sürprizle hayatınıza bir yıldırım gibi düşecek olabilir. Yani böyle hızlı bir şekilde gelip kendisinin ne kadar üzüldüğünü, ne kadar üzüntü yaşadığını, ne kadar ağladığını, yani tamamen kendi duygularını hiç baskılamadan size anlatmayı planladığı enerjiler var. Ama kolluyorum diyor. Sana ne kadar değer vereceğimi, sana hediyelerle gelmek istediğimi, yani böyle nasıl diyeyim? Kendini affettirmek adına artık hediyeler almak istiyor. Yani böyle çok fazla sizi de pahalı hediyelere boğabilir bile diyebilirim burada. Ee, diyor ki artık yani hak ettiğin değeri sana vermeyi planlıyorum diyor. Çünkü yeteri kadar seni üzdüm, hayatını mahvettim, senden oldum, oldun yani hayatımı yerle bir ettin diyorsun kesin benim hakkımda. Ama ben bu durumları düzelteceğim diye planladığı enerjileri var. Yani diyor ki şu anda ne kadar soğuk gözüksem de bu ben değilim, bir maske takıyorum. Ama tamamen e, gözyaşlarımı göreceksin diyor. Ne kadar üzüldüğümü, yani bunu yapmak durumunda kaldığımı göreceksin diye e, size anlatmak istediği çok gizlenen e, konular var. Yani size anlatılmamış şimdiye kadar ama artık bunları e, hakikatleri öğrenme zamanı sizin için de diyebilirim. Yani planlarında çünkü bu gibi enerjileri aldım ben ve daha çok e, bu insan gerçekten e, nasıl diyeyim, büyük bir mücadele vermek de istiyor sizinle alakalı planlarına baktığımda. Ve diyor ki hayatta diyor gerçekten e, umutluyum. Seninle kendim arasında umutluyum. Artık hani böyle bir şeyleri takmak değil de yani kendimi affettirmek adına her şeyi yap yapmayı planlıyorum. Yani senin için her şeyi yaparım deyip karşınıza gelmeyi planladığı enerjiler var. Ama birazcık daha sabır. Çünkü benim birazcık daha zamana ihtiyacım var. Senin de bana olan kızgınlığını e, dinginleştirmen lazım. Yani çünkü bakıyorum e, seni de senin hakkında da bilgiler topluyorum. Sen hiç merak etme diyor. Ve aldığım enerjilerde e, zaten çok fazla zaman da geçmiş olabilirdi aranızda ya da atıyorum bir haftadır ama bir hafta sizin için, sizin ilişkiniz için çok uzun bir süredir. Yani e, bu gibi enerjiler varken de hala ne sabrı diyorsun bana diyorsanız tabii ki de haklısınız ama e, bu kişi bir kendi içindeki o ruhsal e, yorgunluğunu bir atması gerek diyebilirim. Yani e, planlarında en azından bunlar var ama karşınıza gelmek, barışmak, kendisini affettirmek, araya giren üçüncü kişiler olduysa ya da araya giden işte akrabalardan biri olur, arkadaşlar olur. Bunları da sonlandırmak, son vermek gibi enerjileri de var ve diyor ki cezamı sen kes. Yani e, sana bırakıyorum kendimi de diyebileceği enerjileri var. Bakalım bu kişi bu planları e, yerine getirebilir mi? Bu enerjilere bir bakalım.
Kesinlikle bir yüzleşme sağlayabileceğiniz durumlar var. Çok da çabalayabileceği durumlar var. Kesinlikle yaptığı planları e, harekete geçirebilir mi dediğimde evet ama e, belirli bir süre geçmeli burada. Belirli bir süre geçmeli. Çünkü süre geçmezse burada daha kısa yollardan hayatınıza girmeye çalışan bir kişi olarak gözükebilir. Bu da sizin yanlış anlaşılmalara e, mahal verebileceğiniz ve tartışmalara sebebiyet verebileceğiniz durumları doğurabilir. O sebeple e, birazcık daha zamanı var bu insanın ki iyileşme dönemi de olsun aranızda. İyi, güzel bir iyileşme dönemi olsun. Çünkü her iki tarafında e, ruhsal anlamda bir dinginleşmesi, bir seyahate çıkması, bir kendisini dinlemesi gerekiyor diyebilirim. Yani çok fazla burada zaten strese girdiği, hayatında her şeyin alt üst olduğu bir e, karakter şeklinde geliyor bana. E, kafasında o kadar çok susturamadığı düşünceler var ki. Bir de bu durum üstüne gelince ama e, vazgeçmemiş. Bunu söyleyebilirim. Planlarında hiç vazgeçtiği, bitirdiği enerjiler yok. Aksine sizin e, ilginizi, beğeninizi kazanmak, sizin şefkatinizi tekrardan kazanmak isteyen ve bunları planlayan bir kişi var e, karşınızda. Ve bunu yapabilir mi? Kesinlikle evet. Burada da çok fazla sekizli vakitler e, karşıma geldi. sekiz hafta, sekizinci ay da bile olabilir. Bu planları gerçekleştirebilir e, diyebilirim. Ya özellikle e, bu kişiyle ortak arkadaşlarınız varsa da o kişiden size gelebilecek haberlere de dikkat edin. Hani çünkü bir e, istihbarat ajanı gibi e, size sizin ağzınızı aramaya çalışan insanlar yollayabilir. Ona göre konuşun, ona göre e, kelimelerinizi seçin. E, siz de bir şekilde karşılıklı bir strateji oyunu içerisine de girebilirsiniz bu kişiyle alakalı diyebilirim. Evet, e, anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Umarım fayda sağlayabilmişimdir. Alma verme dengesini sağlamak adına kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Ve benden özel açılım almak isterseniz aşağıdaki kutucuğa Instagram hesabımı bırakacağım. Oradan benimle iletişime geçip oradan da beni takip edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.